Evlat, senin düğününde gördüm ya, artık ölsem de gam yemem.
Var olasın atam.
Eyvallah yiğit evladım benim.
Dündar Bey'imin vermiş olduğu vazifeyi tamamladıktan sonra düğünümüz inşallah olacak.
İnşallah evladım benim, inşallah. Senin mürüvvetini de göreceğim inşallah. Osman'ımla ikiniz inşallah nice kareler fethedeceksiniz.
Osman benim kardeşim gibidir.
Öyle ya öyle. Hay maşallah. Hele Dündar Bey'imin verdiği vazife nedir evlat?
Tek Yorgopolos'la anlaşma yapacakmış.
Bu vazife kayıya ne getirecektir evlat?
Bilmezim beyim ama ticaret için anlaşma yapacağız.
İnşallah bu anlaşma kötü olmaz. İnşallah Dündar Bey'in bir bildiği vardır evlat. Eğer bu anlaşma kötü olursa bize hiçbir iyi yönü olmaz. Gelirsin evlat, gidelim. Aybars.
Osman. Osman.
Aybars'ım. Dündar Bey'in vazifesini bilirsin değil mi?
Bilirim abi.
Tekfur Yorgopolos'la anlaşma imzalanacakmış. Tekfur Yorgopolos. Bilirim. Ertuğrul Gazi. Babamdan bilirim. Bakalım. İnşallah Kocahisar Yaksi için. Bamsı Bey'im de. Bamsı Bey'im de gelecek inşallah.
Osman. Yo Osman, atam obada kalacakmış.
Obada gelir. Bamsı Bey'im obaya kulacak. Ağabeyim Dündar Bey. Nereden çıkacak ki? Acaba?
Buradan gideceğiz.
Önden o vakit hazırlanasın Aybars'ım. İnşallah gidelim, geldikten sonra da düğün toyunu kuralım Aybars'ım.
İnşallah kuracağız. Eyvallah.
Hayda o vakit. Yol araban.
Babam hakkını helal edesin.
Helal olsun evlat. Zaferle dönesiniz inşallah.
İnşallah.
Yolunuz açık olsun. Yolun açık olsun Osman'ım.
Oba sana emanet.
Hiç tereddüt etmeyesiniz.
Obaya sağlık.
Allah'a emanet olasınız.
Bu oba bizim hepsine. Bize Ertuğrul Gazi'den, babamdan, atamdan kaldı.
Beyimin emaneti benim emanetimdir Osman'ım.
Var olasın. Var olasın.
Hayırlı haberle dönesiniz inşallah.
İnşallah gelelim. Aybars burada düğün toyu yapacağız.
İnşallah.
İnşallah. Haydi Aybars. Aybars'ım. Haydi gidelim. Yola revan olalım. Ulucahisar Kalesi'nden tez gidip tez dönelim ki. Hayırlı işler açsın.
İnşallah.
Haydi Allah'a emanet olalım.
Siz de olasınız.
Haydi.
Görüşürüz evlat. Allah'a emanet olun.